Merhabalar değerli izleyenler. Turumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün sizlere Van Merkez'den sesleniyoruz. Yanımızda firma sahiplerinden Enes Bey var. Firmamızdan bahsedeceğiz, hizmetlerimizden ama öncelikli olarak sizleri tanıyabilir miyiz? Enes Bey kimdir?
Enes Sökmen, Selahattin Sökmen'in yani 1996 yılında mobilya sektörüne girmiş olan iş insanının oğluyum. Biz de babadan gördüğümüz gibi baba mesleğine devam etmekteyiz. İki mağazamız mevcut. İki mağazamızda devamlı sürekli olarak duruyoruz, faaliyet gösteriyoruz. Netice olarak bizim de artık işleri yavaş yavaş ele alma vaktimiz geldi. Devam ettiriyoruz.
Hizmetlerinize gelmek istiyorum. Buradan sizden ne gibi hizmetler alabiliriz? Ürün çeşitliliklerimiz nelerdir sayabilir miyiz?
İşe ilk başladığımızda malum şu anki gibi fazla bir çeşitlilik yoktu. Evvela bilinen şeylerden biri kanepeydi. Herkes kanepe olarak alırdı. Oturmuş olduğumuz berjerler o zamanlar pek de moda değildi, yoktu. Ancak şu an görmüş olduğumuz gibi tek bizde değil, yani şu an Türkiye biliyorsunuz Avrupa ve Asya için mobilya pazarında önemli bir kitleye sahip, önemli bir yani üretim bazında dikkat çeken bir ülke olduk. Çünkü ürün yelpazemiz genişledi. Köşe takımlarımız olsun, kanepe olarak, koltuk takımı olarak maxi, deluxe dediğimiz oturma gruplarımız, onun harici yatak odası olarak vermiş olduğumuz yemek odası, gene aynı şekilde genç odalarımız mevcutta, yatak, baza, başlık, uyku dünyası, uyku seti olarak adlandırdığımız bir model. Tek kişilik, çift kişilik yataklar olarak devam etmekteyiz. Onun harici ayrıyeten biz aksesuar işine de girmiş bulunmaktayız. Malum çünkü çoğu müşterimizden biz bunu duyuyoruz. Adam mesela kendisi bir oturma grubu alıyor da içindeki halıyı kendisi bizim gibi seçemiyor, oturtamıyor, konsept yapamıyor veya içindeki aksesuar aynı şekilde. Biz bunu müşterimiz için ondan önce düşünüp yapıyoruz. Aksesuarına kadar bütün konseptimizi, halımıza kadar orta sehpamız, zigon sehpamız, bir oturma grubumuzun içine konsept yapıyoruz. Müşterimiz ister sadece koltuk takımını alır, isterse hepsini alır. Biz onun için bu hizmete kadar da sunuyoruz. Hem müşterimizi kaybetmemek hem de ticaretimizi devam ettirmek için fiyat politikamız da Rakiplerimize göre biraz daha yarışmada bir tık daha önde gitmeye çalışıyoruz, çabalıyoruz.
Kalite dedik. Kalite bu noktada çok önemli. Çünkü evimize alıyoruz. Senelerimizi geçiriyoruz. Aslına bakılırsa çünkü mobilya her sene değiştirdiğimiz eşyalardan değil.
Doğru.
Bu yüzden bunların kaliteli olması gerekiyor. Hem kumaş olarak hem kullanılan malzeme olarak. Siz bu seçimlerde nelere dikkat ediyorsunuz kaliteyi yakalayabilmek için?
Biz bu seçimlerde nelere dikkat ediyoruz? Evvela çalıştığımız firmalar. Çünkü malum bildiğiniz gibi balık baştan kokar. Bugün bir firma ürünün arkasında durmuyorsa o firmanın devamlılığı da olmaz. Evvela çalıştığımız firmalara dikkat ediyoruz. Çünkü onlar bizim müşteriye rahatça satış yapmamızı sağlayan geri dönüşümüz. Bugün bir seferlik bir müşteriye satış yapabiliriz. Herkes yapabilir bunu. Ama ve lakin bunun bir de geri dönüşü var. Acaba bu müşterinin bir sorunu olduğunda ben rahat bir şekilde bu ürünün sorununu yapabilecek miyim? Kul yapısı. İlla ki muhakkak ki bir sorunun sıkıntısı olabilir ama önemli olan sizin geri dönüşünüz. Müşteri memnuniyeti dediğimiz şey de buradan başlıyor. Müşteri memnun oldu mu tekrardan size gelir.
Peki düğün paketlerimiz mevcut mu? Bunlar nasıl oluyor? Tekli ürün alabiliyor muyuz? Yoksa pakete ekleme çıkarma yapabiliyor muyuz? Burada süreç nasıl işliyor?
Düğün paketlerimiz mevcut. İsterse müşterimiz direkt konsept olarak alabiliyor. Zaten bizim de en güzel, en özel yanımız konsept olarak getiriyoruz. Bazı firmalar var, bazı mobilyacı arkadaşlar var. Onlardan da gördüğümüz kadarıyla bugün mesela bir konsept oluşturmak için İnegöl'e gidiyor. İnegöl'den yatak odası, yemek odası, Kayseri'den oturma grubu böyle toparlıyor. Hani ne daha ucuza yapayım da daha bir konsept olsun. Fakat birbiriyle alakası olmayan ürünler oluyor bu sefer de. Sırf ucuz olsun diye yapılmış bir şey. Ancak bizim öyle bir problemimiz yok. Bizim konseptlerimiz birebir yatak odası, yemek odası, oturma grubu, zigon sehpası, TV ünitesine kadar birebir aynı. Aynı marka, aynı üretim, aynı dekordan yapılmış aksesuarına kadar aynı şekilde oluyor. Bazı müşterilerimiz kendisi biraz daha iyi bir şey isteyince, malum bugün malın bir alıcısı muhakkak ki vardır. Biz o düşünceyle hep yükseklerden getirelim, hep daha da böyle lüksörü dediğimiz modellerden getirelim düşüncesinden ziyade her segmente uyacak şekilde güzel modellerimiz olsun. Yani bugün benim ucuz vereceğim ürün bile kaliteli olsun gene. Garantili olsun. Sırf ucuz veriyorum diye ben burada müşteriye bunu alıyorsun fakat garanti vermiyorum diyemem.
Neticede o müşteri de bana geri dönüş sağlayacak ister istemez. O yüzden sağlam, gene sağlam olsun, en ucuzunu getireyim düşüncesiyle biz her zaman hareket ediyoruz.
Son olarak firma adına hedeflerinizi öğrenebilir miyiz?
Firma adına hedeflerimiz biz Doğu bölgesinde, Doğu Anadolu bölgesinde malum biliyorsunuz Van'ımız da büyük bir şehir, potansiyel olarak da aynı şekilde.
Evet.
Ben de babadan devraldığımı sadece onun bıraktığıyla yetinerekten devam etmek de istemiyorum. Onun üstüne kat be kat güzel şeyler bırakmak istiyorum. Doğu Anadolu'ya mobilyayı sevdirecek, mobilyayı Kayseri kadar olmasak da biraz da Kayseri'yi benimsetecek şekilde güzel mağazalar ve ileriye dönük fabrika üretim, mobilya üretimi yapma gibi hedeflerim mevcut.
Hı hı. Şu anda olduğumuz yerde zaten köklü bir firmayız. Uzun senelerdir hizmet veren bir firmayız. Bu köklülüğü koruyup üstüne eklemeler yaparak daha da kendimizi büyütmek istiyoruz bu bağlamda.
İnşallah bizim gayemiz de o yönde. Çünkü kendimce prensip olarak edindiğim bir şey var. Bir mağaza açtığımda en çok beni mutlu eden şey benimle beraber orada çalışacak iş arkadaşları oluyor. Çünkü bir iş arkadaşım belki bizden bir kişi maaş almış gibi görünüyor da en az 3 kişiye o maaşla o evde en az 3 kişi olabiliyor.
Kesinlikle.
Onların karnı doyuyor. Hani biz de aracı oluyoruz bu sebeple beni çok mutlu ediyor böyle şeyler.